Samet Karataş'ın kaçmaca oynayacağız. Samet Karataş abi, bu video görürsen lütfen abone ol. Hadi Exo İsmail kanalına da.
Evet, abone ol. Yorum at, ben sana like atacağım.
Evet, ben de sana, ben de sana.
Ben de açacağım Samet abi.
Hadi nerede başlıyoruz oyun?
Yeni.
Ben hiç oynamadım ki.
Ben de oynamadım.
Aslında hiç oynamadım.
Ben biliyorum.
Aha, cam köprü var.
Gelin beni takip edin.
He, birisini takip et. Icardi 988 ki.
Benim.
Abicim nereye gidiyorsunuz? Bir tane.
Aha, burada kapı var. Ah!
Gel. Gel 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 gel.
Yapacağınızın ta oyununda.
Gel gel. Gel İsmail gel.
Tamam, geliyorum.
Aa, burada havuz var.
Ya!
Havuz var, havuz var.
Arkadaşım girmiyor.
Abicim ne oldu lan? Ya abi bu ne ya? Ha doğru. Bir şey.
Burada tuzak var. Sakın buraya gitmeyin.
Ne?
Abi nereye gideceğiz?
O burada ne yazıyor?
Samet
Babox please.
Samet Karataş nerede?
Yapamam sana ya.
Tam nereye gideceğiz? Samet
Aha, kilitli bir yer var.
Ne?
Kilitli yer var.
Neredesin abi?
Doğduğumuz yerde.
Doğduğumuz yer var. Bir yer var.
Senin...
Ali neredesin?
Da. Bu ne? Arkadaşlar bu ne, anlamadım.
Hayır,
Evet.
Abi bir şey söyle.
Samet Karataş.
Ya ne yapacağız ya?
Gelin.
Aa, kilitli kapı.
Ben biraz yerini biliyorum galiba. Şu an şuralardan çıkacağız galiba.
Ali kaç? Vigo Chat. Oraya mı gideceğiz?
Zıplayalım.
Gelin gelin.
Vigo Chat'in oraya mı gideceğiz?
Kapı var. Bakın. Düşüyormuş.
Evet, oraya ben de gittim, orası uzaklı. Dur bir.
Ne? Ne oldu?
Deniz altında neden noob var? Noob'un içine bir gizli bir yer. Gizli bir yer buldum.
Samet Karataş var.
Hata kodu. Yeniden bağlan.
Samet abi.
Yok.
Ha. Samet abi, Samet abi, Samet abi, Samet abi, Samet abi.
O gerçekten oynuyor mu?
Gizli geçitten gir be.
Oynamıyor.
Abi gizli geçitten gir be.
Arkadaşlar oyunun oldu.
Ha ben tekrar girdim. Mobil bir yere açık. Ben DS Mart.
Evet.
Tamam.
Ben de oldu.
Abi niye ben alıyorum?
Abi arkadaşlar videoya bir sorun oldu. Ha. Abi bence satrançı kaybediyorum.
İnternet
Aa, noob var.
Hadi.
Noob'un içine girin.
Girdi.
Orada bir kapı yer var.
Samet Karataş abi bay. Bu kilitten mi o da?
Bak Samet Karataş kim biliyor
Bekleyin.
Samet Karataş abi bay bay.
musunuz? Bu gerçek mi?
Gerçek valla.
Yalan. Gerçek değil, gerçek değil. Sahte. Sahte şeyini koymuşlar işte.
Bu oyunu zaten Samet Karataş abi yapmış.
Evet.
Bildiğime göre.
Samet abi bu. Samet abi mesleğe varsın. <laughs> Dur
Oğlum ne yapıyor?
Ama kapı kilitli işte.
şuradan bir geçelim. Aha.
Ana.
Bir yerden bir bölümü var işte.
Bence bunu Ananı.
Aa!
Ben bir yere girdim. Ben bir yere girdim.
Durun.
Samet abi bunu izliyorsan lütfen yerini söyle. <laughs>
Ya Samet abi be. Samet abi bu oyun senin mi? Bak Samet abi.
Evet. O yapmış.
Tamam tamam ya. Samet abi lütfen. Bana yerini söyle.
<laughs> Ya.
Yoksa
Samet abi gel. Size gel.
Aha burada bir yer var.
Samet abi yemin ederim bana abone olur olmazsan adam da değil.
Hı.
Tamam Samet abi neden? Aa anladım. Samet abiyle satranç oynayacağız. Ay.
Yoksa
Git kat.
Ana ben anladım. Otur buraya.
yok ki.
Reis de. Dur.
Ya bu
Aha cam köprü var.
nerede?
Şu kenarda.
Neredesin? Ha.
Herhalde bir şey buldum, durun.
Sen nereye gidiyorsun? Evet. Şimdi ortadan gidiyor mu? Hı. Samet abi orada. Yok.
Nasıl gitti? Abi göstersene.
Gelin beni takip edin. Üçünüz neredesiniz ya?
He. Aa, çok güzel.
Aha. İsmail bulmuş.
Yemin et.
Arkadaşlar bu videoya lütfen abone olup ve like atmayı unutmayın.
Ya ama Samet abi de abone olsun.
Abi bakın ben neredeyim?
Samet abi.
Evet.
Abi. Abi.
Samet abi bu videoyu izliyorsan.
Abi. Uy.
Samet abi bu videoyu izle. Abone olmazsan ben adam değil.
Abi de o olmazım ben.
Ben adam değil. Değilim. Değilim yemin ederim.
Abi bunun ha. Yes.
Tacos.
Takız.
Yes.
Neredesin?
Ben de
Yes.
Tacos.
Gidiyorum. Samet.
bakın bir gidecek bir sağ, bir sol, bir sağ, tekrar burası, dur. Tekrar burası. Kırıldı mı? Hayır.
Arkadaşlar buranın yerini biliyorsunuz.
Ya!
Hemen söyleyin. Bulalım.
Hayır, yorumları yazın.
Evet yorumlara da yazın.
Samet abi, Samet abi.
Beni bulsanız da yokum ki ben.
Samet abi, Samet abi.
Ben çıktım.
Samet abi, Samet abi.
Bak Ali Karasu arkadaşlar bir yere gitme.
Samet abi.
Abi sen çok kolaysın ha.
Yukarıda duruyorum.
Hı.
Bakın.
Ya üf ya.
Hı.
Oğlum lokantada neden doğuyorum?
Hı.
Ya çok uzak. Değil mi?
Samet Karataş abi. Samet Karataş abi.
Ayaküstü bir yere git. Bir tane daha git. Ya bak.
Gidiyorum. Son 5.
<laughs>
Arkadaşlar çok komik.
Evet.
Oo!
Ne? Birbirinin yeri.
Abicim nereye geldim lan ben?
Başlaya bak. Başlaya git.
Merhaba abi. Benim Robux'um yok.
Ne?
Robux var. <laughs>
Abi başla. Hadi.
Başla tuşu var. Birinci alan.
Abi.
Birinci alan.
Aha.
Abi siz nasıl gittiniz?
Lan. Lan Samet kardeşim. Abicim bağırma. Kulağım sağır oldu. Abi.
Abi nereden gitti?
Bak lokantaya git. Oraya git.
Nerede?
Bak kapıya git. Git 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 kapıya git. Şu kapı. Oğlum şu kapı. Şu kapı.
Şu kapıya git.
Berat şu kapı. Kenara geç, kenara geç.
Dümdüz git. Başla tıkla.
Oo! Start yazıyor.
Aa! Samet abi. Samet abi neredesin Samet abi?
Samet Karataş abi nerede?
Aha.
Samet Karataş abi gördü. Burada mı? Samet Karataş abi korkuttu beni.
Aa!
Samet'in.
Abi sen burada ne yapıyorsun?
Ne oldu, kazandın mı oğlum?
Hayır ben en zorunu geçeceğim 4 level.
Lan!
Ay tövbe tövbe.
Bismillahirrahmanirrahim.
En büyük Hazreti Muhammed, Hazreti Muhammed bana yardım et. Allah'ım bana yardım et. Amin amin. İnşallah getirme.
<laughs>
Arkadaşlar
Ali Karasu ben hiç ölmedim.
Dördüncü alana geçtim.
ben de.
Aa, gelince ışık yanıyor.
Evet. Bu oyunun sonunu gördüm. Oyunun sonuna tıkladım. Bir tane adam vardı. Arkasında bir şey vardı.
İyi ya.
Yak.
Yok mu?
Baya.
Ona değil.
Korkuyorum oğlum ya. Abi gel. Abi hani biz birinci levele geçecek.
Seçte bir şey var mı?
Uy.
Yok.
Samet Karataş abi nerede?
Sende bir şey var mı? Samet abi neden bunu koydun?
Oh.
İyi eğlenceler, evet. Yupi.
Samet Karataş abi nerede?
Başlayalım. Abicim hangisi kolay bilmiyorum. Üçüncü alan.
Samet Karataş geliyordu.
<laughs>
Birinci alanı sen kazandın mı?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim kazandım.
Abicim yavaş gel.
Samet Karataş abi.
Geliyor geliyor. Onu. Ya ben öleceğim ya.
Siz kaç kere öldünüz?
Ya ama Samet Karataş abi.
Ben iki.
Abi. <laughs> Abi abi. İki can. İki canına girdim.
Oyu.
Bir can. Samet abi ben birinci bölümü bitirdim mi bilmiyorum. Çok.
Ha birinci bölümde sen öldün.
Samet Karataş abi. Samet Karataş abi.
Vallahi abi.
Abi ben çıkmak.
Ben oyundan çıkıyorum.
Neden?
Samet Karataş devam edeceğim lan.
Video bitsin.
Arkadaşlar video bu kadardı. Hadi görüşürüz.
Yok. Yok yok yok.
Tamam.
Biz ağlayan bebek miyiz oğlum? Samet Karataş abi. Oğlum.
İsrenin takılmış.
Arkadaşlar bir de like atmayı ve
İsrenin
Ya abi ben şimdi hiçbir yere gidemiyorum.
arkadaşlar bir de like atmayı
<laughs>
Ya.
Samet abi sakın gelme buraya.
Samet abi eğer sen bunu izliyorsan lütfen
Aa!
abone ol ve like at.
Burada.
Samet Karataş eğer sen bunu
Ay. Beni mi kırdın Samet Karataş? Samet abi.
izliyorsan like at.
Koşuma açık.
Samet Karataş abi.
Koşu. Önce al. Ona ne? Samet Karataş abi be. Samet Karataş. Ya ama koşmaya açık yapın. Koşmaya açık yapın. Çok kolay oluyor.
Arkadaşlar video bu kadar da hadi görüşürüz.